Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Makita jet taşı, spral, avuç taşlama, her yöreye göre, herkese göre farklı bir ismi var. Bu büyük spralın patırtı yapıyormuş. Sorunu ne, onu çözeceğiz. Bunun tabi eşinden var. Öncelikle bunu nasıl sökeceğiz? Öncelikle şurada bir de bu diğer tarafta sökülmüş vaziyette iki tane kömür yerleri var. Öncelikle kömürlerini çıkarıyoruz. Bunlar çıktı. Kömürler çıktı. Sonra 1, 2, 3, 4 tane, bir de şurada 4 tane vida var. Bu vidaları söküyoruz. Söktükten sonra şu vaziyette olacak. Ondan sonra bunu bu tarafına asılıyorsunuz. Bu kendisi gelir zaten. Gelmezse de plastik çekişle vuracaksınız. Elimize çıkan bu malzemeyi şöyle bakıyoruz. Buralarını kokluyoruz. Yanık falan yoksa. Bu büyük ihtimal yanık değil gibi. Siyahlaşma yok. Hafif şuralarda bir renk farklılığı vardı. Bazı arkadaşlarda cihaz vardır. Cihazla da ölçülür. Bizde cihaz olmadığı için.